Çok değerli arkadaşlarım, Hece Öykü Dergisi'nde ben ve ailem hakkında çıkan bilgileri şimdi size seslendiriyorum. Lütfen dikkatle izleyiniz. Yaşadığım gibi Hece Öykü Dergisi 2 aylık bir öykü dergisidir. Yıl 15, sayı 86, Nisan-Mayıs 2018. Gördüğünüz gibi 86 numara. Bunu yayıncılardan bulabilirsiniz. Şu anda elimde kalmadığını söylemiştim. Yaşadığım gibi Mehmet Aycı arkadaşım annemin hayatını ve bizlerin hayatını kaleme almıştır. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Çok değerli müşterilerimin arasındadır. Lütfiye teyze gidince aklımda kalanlar. Yazının başlığını sahafta bir kadın koyacaktım. Onun Aksoy pasajında camdan dikkatle bakılınca fark edilen canlı değil de bir Goya portresi gibi masayla vitrin arasında, kırık dökük kitaplar arasında sandalyenin birine ayağını uzatmış, belden aşağısını yaşından dolayı şalla örtmüş, çift hırkalı görüntüsünden yola çıkarak bir Lütfiye teyze portresi çıkaracaktım. Lakin kendimi kalemin suyuna bıraktım ve okuduğunuz paragraf yazılmış oldu. Sevgili kalemi at bilip dizgini serbest bıraktık. Madem sahaflardan, eski kitapçılardan aldığımız pek çok ikinci el kitabın ilk sayfasında çokça tükenmez kalemle Öğretmen Bozkurt Ergenekon adı yazılı olurdu ve almadığımız sahip kayıtlı kitapları da hesap edersek varlık yayınlarını ölene kadar takip etmiş, külliyatı okumuş, edebiyat sever bir öğretmenin kitaplarıydı bunlar. Bozkurt amcanın. Rahmetli Bozkurt amcanın nasıl biri olduğunu yine rahmetli olan Ethem Bey'den dinlememiştik henüz. Hem bu yazı bir bey yazısı değil, bir hatun yazısı. Biz iyisi mi 1914 Kuşadası doğumlu, 1937'de Adana Öğretmen Okulu'ndan mezun olduktan sonra yurdun pek çok yerinde öğretmenlik yapan, 2004'te rahmetli olan Ankara toprağına gömülen bu idealist ilkokul öğretmeni Bozkurt amcanın ruhunu selamladıktan sonra yola devam edelim ve Cinnah Caddesi'ne çıkalım. Bundan çeyrek asır önce, şimdilerde küresel ısınma var. Allah'ım, o zaman Ankara ne kadar soğuktu. Bozkurt amcayı kitaplardan biliyordum. Fırat, Murat'la tanışmamıştım. Tuna'yı zaten tanımıyordum. Yıllar sonra Lütfiye teyze, Tuna'nın evlenmeyi düşündüğü kız hakkında tedirginliğini anlatmıştı. Anlaşılan gelini kendisi seçmek istiyordu. Murat'la Fırat da bundan dolayı mı bekar kaldı yoksa burayı geçelim. Evet, Lütfiye teyzeyi de tanımıyordum. Cinnah Caddesi'nde yaya alt geçidinde depomsu bir kitapçı keşfettim. Geleni gideni yoktu ve fotoğraf şöyleydi.
Dışarıda Sivas'ı dolduran bir Ankara ayazı var. Alt geçide inip kitapçıya giriyorsunuz. Binlerce tozlu kitap çelik raflarda. Kapının yanında gocuklu, bıyıklı, yanakları Rus kırmızısına çalmış, şişe gibi gözlüklü, orta yaşlı bir adamcağız sandalyeye oturmuş. Hani çay kaynatılan elektrikli ocağı iki bacağı arasına çekmiş, kitabı gözlerine dört parmak mesafede yaklaştırmış, fotoroman okuyor. Selamınızı gönülsüz alıyor, kitaplara bakıyorsunuz. Seçtiğiniz kitapların bizzat değerine göre değil de baskı tarihine ve kalınlığına göre fiyat biçiyor. Değerli kitabı değersiz, değersiz kitabı değerli kılarak müşteriye satıyor. O müşteri de biziz. İşte tanıdığım o kişi Bozkurt amcadan olmaya Lütfiye teyzeden doğma Fırat Ergenekon'dur. Ve sonrasında mezatlarda kitap değil not alırken, Marksizm tartışmaları yaparken, eylemlerde, enlem ve boylamlarda Murat'ı yüzlerce kez gördüm. O daha çok Tandoğan'da başlayan, Kızılay'da biten sol eylemlerde kalabalık, daha çok Ankara Garı önünden, bizim lojmanın önünden geçerken, veletler renkli bayrakları yakından görmek isteyince, iner çocuklarla kısa süre eyleme karışır. Elinde bir deste Evrensel Gazetesiyle Murat, bizim Murat, şişe dibi gözlüklü Murat aşinalık gösterir. Sesindeki inanılmaz heyecanla eskisinden daha taze bir kesin inançlıkla birkaç cümle kurar. Biz kafileden ayrılırız. O Kızılay'a doğru yoluna devam eder. Babası zaten rahmetli. Allah bilir ya bu eylemlere annesi Lütfiye teyzeden gizli gizli katılırdı. Fırat o zamanlar Çankaya Lisesi'nde edebiyat öğretmeniydi. O tek üniversite bitirmiş, doğrusu da fazla kitap okumamıştı. Murat'ınsa Marksizm adına Marksist iktisat anlayışı üzerine okumadığı kitap yoktu. Galiba birkaç üniversite okumuştu. Okul döneminde çok dayak atmış mıydı bilmiyorum ama Lütfiye teyzenin keskin dil dayaklarını gönlünün boynunda, Bozkurt amcanın sert parmak uçlarını kulak memelerinde hissederdi. Bunu galiba sezerdim. Belki de öyle değildi. Çocuk terbiyesinde Alman ekolünü benimseyen rahmetli baba ve rahmetli olacak anne ne kadar disiplin, o kadar kökte inancındaydılar ve Fırat ve Murat onların tornasından çıkmıştı. Tuna'yı bilmiyordum. Çünkü Tuna kendi özgür iradesiyle eylemde bulunan, artık ihtiyarları dinlemeyen bir yapıya sahipti ve bu disiplinden bir şekilde yırtmayı bilmişti. Anladığım kadarıyla. Murat ve Fırat rahmetli babalarından bahsederken, rahmetli olacak anneleriyle konuşurken saygıda, sevgide kusur etmezlerdi. Ancak bu saygı ve sevgi de disipline edilmiş bir intiba uyandırırdı görende. Dinleyende ancak iki kardeş, biri diğerine abim derdi. Çoğu zaman başka kişileri yahu bunları kavga ediyor dedirtecek yüksek sesle konuşur, anlaşırlardı.
60'ı deviren Murat ve Fırat, Lütfiye teyzenin gözünde hala yaramazlık yapma ihtimali olan, her an korunması, kollanması, gözetilmesi gereken büluğa ermemiş çocuk gibiydi. Kendi gücü yetmese de günü Lütfiye teyze planlar, dükkanda da onları yalnız bırakmazdı. Dükkan, Lütfiye teyzenin Fırat ve Murat için aldığı Ömer Asım'dan at taşıyan Aksoy Pasajı'nın giriş katında, kapının hemen karşısında Fırat Sahaf'tı ve sahaftan çok ikinci el kitap deposu gibi kendi içinde muazzam bir karışıklığı olan kitap meraklıları için her an keşfe açık bir mekandı artık. Cinnah'ta depo yoktu ya, başka yerlerde mutlaka vardı. Sadece Bozkurt amcanın biriktirdikleri değil, Murat'ın avcılığı, Fırat'ın öğrencilikleri, ağırlık olmak üzere Çankaya merkezli kitap kaynakları küçük dereler halinde büyük ve bulanık Fırat Sahaf havuzunu doldurur da doldururdu. İşte o dükkanda ilk paragraftaki portresinde bazen uyuklar, bazen doğrulur, Lütfiye teyze güler yüzüyle alabildiğine insancıl mimikleriyle küçülmüş, şekerleşmiş olan bana Bozkurt amcayı anlatırdı. Çocukların adını niye Murat, Fırat ve Tuna koyduklarının torun özlemini, kocasının ülkücülüğünü, Murat'ın devrimciliğinden söz etmezdi. Eski günlerin yenilerden güzel olduğunu. Neredeyse kitap almak için değil de Lütfiye teyzenin halini, hatırını sormak için uğrardım sahafa. Fırat kendi yazdığı hece ölçüsü şiirleri kendi tok sesiyle okur, bunları YouTube'a yükler, o gün kimin için şiir yazdığını heyecanla anlatır, skor yapar, kendi skorunu egale eder, kitap soranlara da kısaca ilgilenir, bilgisayarın başına döner. Bir an önce müşteri gitse de ben ozanlımla baş başa kalsam der gibi durur. Şiiriyle ilgilenen bulunca okur. Bir değil, beş değil, onlarca okur. Kendi tek kişilik tiyatrosunda oynar. Oynarken Bozkurt amca ilk şiiri kendisini nasıl ezberletmiş ve nasıl okumuşsa aynen öyle okurdu. Bulgaristan göçmen babadan olma, Yemenli bir anneden doğma İstanbullu, liseyi Çemberlitaş Lisesi'nde bitirmiş, 1926 doğumlu Lütfiye teyze öldü. Cenazesine gidemedim, tuttum bu yazıyı yazdım. Sonra sosyal medyada şöyle bir baktım. Arkasında Lütfiye teyzenin Goya yapımı portresinde bayıldığım cam bana öyle soğuk geldi ki yazıyı yazarken sıcak odamda üşüdüm. Camın ön yüzünde şu yazı vardı. Annemiz Lütfiye Ergenekon vefat etmiştir. Cenazesi 24.02.2018 tarihinde öğlen namazını mütekaben Karşıyaka mezarlığına defnedilecektir. Fırat Sahaf, Murat, Fırat, Tuna, Ergenekon kardeşler. Lütfiye teyze 14 yıl önce rahmetli olan kendinden 12 yaş büyük kocasının yanında Karşıyaka'ya yerleşti artık. Gidip bir Fatiha okumak vacip oldu. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad. Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad. Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad. Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin ya Rabbim.